Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni balıklarımız geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı paket. Evet, biliyorsunuz her zaman hobihanemden alıyorum balıklarımı. Sağ olsun anahtarlık kart da göndermiş. Pro Algea, Pro Enerji'de aldım yem olarak. Evet, burada bir türümüz, burada hemen aşılamaya başlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şu an altı tür var. Eğer bu türleri doğru olarak bilirseniz e, hediye var arkadaşlar. Ben şimdi şöyle söyleyeyim önce. Şöyle uzaktan göstereyim de. Şimdi bir tür e, cüce vatoz türü var. E, ondan sonra gurami türü var. Yosun yiyici türümüz var. Ondan sonra ağzımdan kaçar diye de çekiniyorum söylerken. Tetra türümüz var arkadaşlar. Bir de ramirezi türümüz var. Bu türlerden hangisi olabilir? Bunları doğru şekilde yorumlara yazarsanız arkadaşlar e, hediye var. Hediyeyi kendiniz seçeceksiniz. O kadar net söylüyorum. Ne isterseniz göndereceğim. Evet, böyle bir şöyle yapalım hemen, çok belli oluyor çünkü oradaki. Şimdi e, videoyu atıyorum arkadaşlar. üç gün sonra bu videoyu paylaştığım an, balıkların e, akvaryumdaki hallerini paylaştığım an tabii yarışma bitmiş olacak. Hadi bakalım. Kolay gelsin sizlere. Ama hepsi doğru olması gerekiyor.